Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte X R P ve Ripple hakkında konuşacağız. Brad Garlinghouse'un ve X R P C E O'sunun, Ripple C E O'sunun bazı açıklamaları var. Bunları birlikte inceleyeceğiz. Özellikle Amerika'da seçimler yaklaşırken kim kimi destekliyor, bunlara dair de çok önemli haberler var. Bunları da yine sizlerle paylaşacağım. Şimdi ilk olarak kripto piyasasından başlayacak olursak X R P tarafında yüzde sıfır nokta dokuzluk bir düşüş söz konusu son yirmi dört saat içerisinde. E, piyasa biraz daha hareketlendiği sıralarda X R P'nin, e, çok fazla tepki vermediğini görüyoruz. Bitcoin tarafında yüzde dört nokta seksen dokuzluk bir artış var ama X R P şu sıralar biraz daha sessiz devam ediyor diyebiliriz. E, piyasa düşerken de X R P'de çok sert düşüşler görmemiştik. Hatta tam aksine bazı noktalarda yükseliş bile görmüştük ama şu anda da piyasayla doğru orantılı tekrardan gitmediğini belirtelim. Onun dışında genel kripto piyasasına baktığımızda Solana yüzde beş nokta seksen sekiz artmış. Onun dışında A D A yüzde dört nokta elli altı artmış. E, B C H Bitcoin Cash yüzde yedi nokta on dokuz artmış. E, Uniswap yüzde altı nokta yirmi yedi gibi bu şekilde devam ediyor. Stacks de yüzde dokuz nokta altmış üç seviyelerinde artış yakalamış. Şimdi X R P ile ilgili haberlerimize geçecek olursak, e, ilk olarak şundan bas-, başlamak istiyorum. Jack the Rippler'ın bir paylaşımı arkadaşlar. Ee, hemen çevirelim. Büyük patlama krip-, tüm kripto alanını şok edecek. X R P başına yirmi dolara hazırsanız beğen butonuna basmanız yeterli demiş. Şimdi grafiğine baktığımızda burada, e, X R P'nin A ve B noktalarına ilerlemiş olduğunu görüyoruz. Sert, e, yükselişlerle sırasıyla tepe oluşturmuş ve ardından belli bir süre konsolidasyon aşamasına geçmiş. Şimdi benzer bir senaryonun yaşandığını, e, burada Jack the Rippler anlatmaya çalışmış. Tekrardan A ve B noktaları oluşmuş ve şu anda da konsolidasyon dönemindeyiz ve burada bir sıkışma görüyoruz. Bu sıkışmanın aşılması durumunda da Jack the Rippler'ın, e, tahmini yirmi dolar seviyelerine ulaşabileceği yönünde. Mümkün mü? E, bakalım, yani bunu önümüzdeki süreçte birlikte göreceğiz. X R P bazı noktalarda, bazı, e, durumlarda çok sert hareketler yapabiliyor. Belki de dava sonucuyla birlikte yine buna benzer, e, bir hamle görebiliriz. Yine sert yükselişler veya sert volatil hareketler görebiliriz ama bunun sadece bir fiyat tahmini olduğunu belirtmekte fayda var. Kesinleşme ihtimali olduğu kadar kesinleşmeme, gerçekleşmeme ihtimali de olduğunu belirtelim. Şimdi e, bir diğer önemli konuya geçecek olursak, biliyorsunuz Amerika tarafında bir seçim yaklaşıyor ve bu seçimde kim kimi destekliyor? X R P tarafı burada hangi tarafta? Bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Ee, şimdi bir Twitter'da bir paylaşım var.
Şöyle bakalım. Stuart Alderoty Donald Trump'ın başkanlık teklifine altı yüz yirmi dört bin X R P bağışladı. Trump'ın kampanyası fiyat dalgalanmalarını önlemek için tüm kripto bağışlarını U S D C'ye dönüştürür. Donald Trump kripto bağışlarından dört milyon dolardan fazla para topladı. Fakat şöyle bir durum söz konusu. Ripple C E O'su Brad Garlinghouse, Kamala Harris'i iki bin yirmi dört başkanlık seçimlerinde destekliyor. Ancak dijital para politikaları ve düzenlemeleri üzerindeki tartışmalar yoğunlaşırken onu kripto tutumunu netleştirmeye çağırıyor. Yani burada Brad Garlinghouse'un, yani Ripple C E O'sunun e, destek, desteklediği isim Kamala Harris. Trump'ın karşısındaki isim. Ama burada Kamala Harris'e de diyor ki politikalarınızı, kripto özellikle politikalarınızı e, netleştirin. Yani ne tarafta olduğunuzu belli edin diyor. E, bakalım yani gerçekten karmaşık bir süreç tekrardan bizi bekliyor diyebiliriz. Şimdi Binance Square'de de yine bir paylaşım var. Bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. O Daily'ye göre Ripple C E O'su Brad Garlinghouse çarşamba günü sosyal medya platformu X'te Başkan Yardımcısı Kamala Harris ve kripto para birimi politikası hakkındaki görüşlerini paylaştı. Garlinghouse adaylar hakkında herhangi bir politika önerisi olmaksızın tamamen siyasi duruşlara dayalı çıkarımlar ve varsayımlarda bulunulmaması konusunda uyardı ve bu tür eylemlerin yıllardır kabilecik uygulamalarına benzer şekilde kripto endüstrisinin gelişimini engellediğini belirtti. Başkan Yardımcısı Harris'in Silikon Vadisi'ne yabancı olmadığını ve kripto para birimi düzenlemeleri gibi A B D'nin rekabetçiliğine ilişkin temel konuları yeniden düzenlemek için inanılmaz bir fırsata sahip olduğunu vurguladı. Garlinghouse, Harris'in Senatör Elizabeth Warren'ın söylemini benimsemesi durumunda S E C Başkanı Gary Gensler gibi isimlerin dahil olduğu siyasi karmaşıklıkları hafife alabileceğinin altını çizdi. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki kripto para birimlerine yönelik düzenleyici ortamı etkili bir şekilde yönlendirmek ve etkilemek için bu karmaşıklıkları anlamanın önemine dikkat çekti. Özet geçecek olursak Garlinghouse diyor ki e, biz sizi destekliyoruz ama kripto alanında e, hatalar yapmayın. Kripto e, fırsata çevirebileceğiniz bir alan. Çok fazla belki oy potansiyeline sahip olabilirsiniz bu sayede ama burada kripto adına söylemlerinizi netleştirin. Yani kriptoda siz nasıl bir tavır alacaksınız, nasıl bir ilerleyiş sergilenecek? Trump mesela diyor ki ben kripto başkanı olacağım. Kriptoya biraz daha yakın bir tutum sergiliyor. Sizin tarafınız ne? Düşman mısınız, destekçi misiniz? Olumlu mu bakıyorsunuz, olumsuz mu bakıyorsunuz? Bunu da netleştirmesini istiyor ki bu süreçte gerçekten kripto e, yatırımcılarını en çok endişelendiren durumlardan bir tanesi olabilir bu.
E, Trump şu anda bir kripto destekçisi olarak gözüküyor. Kripto destekçi başkan adayı olarak gözüküyor ama Kamala Harris tam ta, e, tam tersi, tam karşıt görüşte mi? E, bunu bilemiyoruz. Bu yüzden bir belirsizlik ortamı oluşmuş durumda. Piyasalarda olumsuzluğu sevmez biliyorsunuz. Geçtiğimiz günlerde bu nedenle zaten e, bir ufak geri çekilme görmüştük Bitcoin ve genel piyasalarda. E, buna benzer önümüzdeki süreçte de yine hamleler görebiliriz. E, genel durumda baktığımızda Ripple C E O'su e, açıklamalarını yapmış ve desteğini Kamala Harris tarafından kullanmış. Önümüzde uzun bir süreç var ve bu süreçte de yine gelişmeleri yakından takip edeceğiz. Şimdi bir diğer önemli konu da şu. Jack the Rippler'ın yine bir paylaşımı. S E C ve Ripple davası yakında sona eriyor. Onun için hazır mısın? Heyecanlanıyorsanız beğeni tuşuna basın demiş. Bir fotoğraf var. Garlinghouse'un, Brad Garlinghouse'un bir paylaşımını görüyoruz. Brad Garlinghouse'un fotoğrafını görüyoruz. Ee, yakın zamanda davanın sona ermesi bekleniyor. S E C ve Ripple arasında bir kapalı görüşme beklentisi vardı. Ee, bu tekrardan ertelendi sanırım. Çünkü herhangi bir haber, herhangi bir e, açıklama göremedik. Ama e, burada tekrardan Garlinghouse'un e, yakında da zaten geçtiğimiz günlerde kendisinin de açıklaması davanın yakında sona ereceğini düşündüğüne dair olmuştu. E, davada yavaş yavaş sona geliyoruz. E, iki tarafta zaten belgelerini iletti. Şu anda sadece yargıç Analisa Torres'in açıklamalarını bekliyoruz, kararını bekliyoruz. E, genel durumda, genel çapta baktığımızda durumlar bu şekilde. Hem Ripple tarafında hem de kripto piyasası adına e, hareketli günler bizleri bekliyor gibi gözüküyor. Şu an için söyleyebileceklerimiz bunlar. Herhangi bir haber olması durumunda ben yine sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.